Günlük hayatta sıklıkla kullanılan Almanca cümlelerin yanı sıra Almanca soru cümlelerini de bilmek iletişim açısından oldukça önemlidir. Bu videoda sizlerle beraber günlük hayatta sıklıkla kullanılan on beş temel Almanca soru cümlesini öğreneceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. İlk önce hayatımızda çok büyük bir rol oynayan nasıl gidiyor, nasılsın anlamına gelen fakat günlük konuşmada daha çok gençler arasında kullanılan bir cümleyle başlayalım. Was geht ab? Was geht ab? Sorusu Almanca'da nasıl gidiyor anlamına gelir. Az önce de belirttiğim gibi bu daha çok gençler arasında günlük konuşma dilinde kullanılan bir soru cümlesidir. İkincisi ise Hast du am Wochenende etwas vor? Hast du am Wochenende etwas vor? Cümlesidir. Bu da hafta sonu bir şeyler planlıyor musun anlamına gelen bir soru cümlesidir. Hafta sonu ile ilgili bahsetmek istediğim bir diğer soru cümlesi ise Wie war dein Wochenende? Wie war dein Wochenende cümlesi. Bu da Almanca'da hafta sonu nasıldı anlamına gelen bir soru cümlesidir. Dördüncüsü ise Was ist passiert? Was ist passiert cümlesidir. Bu da ne oldu anlamına gelen bir soru cümlesidir. Bu kalıbı dizilerde sıklıkla duyabilirsiniz. Bir diğeri ise Ist alles in Ordnung? Ist alles in Ordnung cümlesidir. Bu da her şey yolunda mı anlamına gelir. Almanca günlük konuşma dilinde genelde bu soru sorulurken en baştaki ist kullanılmaz. Cümledeki soru anlamı tonlama ile sağlanır. Yani alles in Ordnung şeklinde söylendiğinde bunu her şey yolunda mı anlamına gelen bir soru olarak anlayabilirsiniz. Altıncı sorumuz ise Was meinst du? Was meinst du? Yani ne demek istiyorsun anlamına gelen bir sorudur. İlk başta bahsettiğim altı tanesi ikili konuşmalarda sıklıkla kullanılabilen kalıplardı. Şimdi birazcık da alışveriş sırasında hem kullanabileceğiniz hem de görevlilerden duyabileceğiniz soru kalıplarına değinelim. Bir mağazaya ya da hizmet alabileceğiniz bir yere girdiğinizde oradaki görevlilerden şu soruyu duyabilirsiniz. Wie kann ich Ihnen helfen? Wie kann ich Ihnen helfen? Bu soru cümlesi Almanca'da size nasıl yardım edebilirim anlamına gelmektedir. Brauchen Sie noch etwas? Brauchen Sie noch etwas? Soru cümlesi ise başka bir şeye ihtiyacınız var mı anlamına gelir. Alışverişi tamamladınız ve daha sonrasında ne kadar tuttuğunu öğrenmek istiyorsunuz. O zaman Was macht das? Was macht das? Soru cümlesini kullanabilirsiniz. Bu da ne kadar ediyor anlamına gelen bir sorudur. Almanya'da da Türkiye'de olduğu gibi poşetler ücretlidir. Bu nedenle bir şey satın alırken bu esnada görevliden Brauchen Sie eine Tüte?
Brauchen Sie eine Tüte? Cümlesini duyabilirsiniz. Bu da poşete ihtiyacınız var mı anlamına gelir. Eğer kasap, fırın, pastane gibi yerlerden alışveriş yaptıysanız o zaman görevliden alışverişinizi tamamlamadan önce hepsi bu kadar mı anlamına gelen War es das? War es das? Cümlesini duyabilirsiniz. Eğer alışverişinizi tamamladıysanız buna cevap olarak Das war's, Das war's cevabını verebilirsiniz. Kalabalık bir yerlerden geçerken geçebilir miyim demek için de Darf ich bitte vorbei? Darf ich bitte vorbei? Cümle kalıbını kullanabilirsiniz. Dilerseniz ilk başta izin istemek için affedersiniz anlamına gelen Entschuldigung, Entschuldigung kalıbını da kullanabilirsiniz. Bir yere gittiniz ve fazladan sandalyeye ihtiyacınız var ama bu sandalyenin dolu olup olmadığını bilmiyorsunuz ve sormak istiyorsunuz. İşte bu durumda Ist der Stuhl besetzt? Ist der Stuhl besetzt? Kalıbını kullanabilirsiniz. Böylece sandalye dolu mu demiş olursunuz. Bir kelime gördünüz ve nasıl telaffuz edileceğinden çok da emin değilsiniz. Telaffuzuna güvendiğiniz bir arkadaşınıza ya da Alman bir arkadaşınıza onun nasıl telaffuz edildiğini sormak istediğinizde Wie spricht man das aus? Wie spricht man das aus? Cümlesini kullanabilirsiniz. Böylece bu nasıl telaffuz edilir demiş olursunuz. Buradaki das sormak istediğiniz kelimeyi temsil ediyor. Trenle seyahat etmek için perona geldiniz fakat treninizin gelip gelmediğinden ya da peronda bekleyen trenin size ait olup olmadığından emin değilsiniz. O zaman bu durumda o trenin nereye gittiğini sormak istediğinizde Wissen Sie, wohin dieser Zug fährt? Wissen Sie, wohin dieser Zug fährt? Soru cümlesini kullanabilirsiniz. Böylece bu trenin nereye gittiğini biliyor musunuz diye sormuş olursunuz. Bu videoda sizlerle birlikte Almanca günlük konuşmada en sık kullanılan on beş temel Almanca soru cümlesini öğrendik. Peki ya sizin en sık kullandığınız soru cümlesi hangisi? Lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Eğer Almanca günlük hayatta sıklıkla kullanılan yirmi temel Almanca cümleyi öğrenmek istiyorsanız video sonunda bulunan kartı tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.